Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bankalardan B D D K'ya kar payı dağıtma talebi. Evet, bankalar temettü mü verecek? Verirse nasıl verir? Yani bu bankaların açıklamış oldukları kar oranlarına bakarsak inanılmaz bir temettü gelebilir. Bundan önce alışılmış bir durum değil bu arkadaşlar. Genellikle e, farklı kullanılıyordu bu kar oranları. Fakat bu sefer bankalardan B D D K'ya kar payı dağıtma talebi geldi. iki bin yirmi iki yılında rekor karlar açıklayan Türk bankaları yatırımcılarına temettü dağıtma talebiyle B D D K'ya başvuruda bulundu. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu, yani uzunlamasını söylemiyorum. Kurumun bu talebi değerlendirdiği öğrenildi. Reuters'ın haberine göre enflasyonun yıl içinde yüzde seksen beşleri aştığı, iki bin yirmi ikide enflasyon endeksi tahvillerin katkısıyla rekor karlar açıklayan Türk bankaları Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na bu yıl kar dağıtım yapmak istediklerini iletti. Kurum bu isteği değerlendiriyor. Konuya yakın üç bankacılık kaynağı bankaların bu yıl karından dağıtım yapmak istediklerini belirterek bankaların bununla ilgili taleplerini Bankacılık Denetleme Kurulu'na e, ilettiğini, yani B D D K'ya ilettiğini ve görüştüklerini söyledi. B D D K bankaların kar dağıtımı ile ilgili her yıl tavsiye kararı alırken son yıllarda ise karın sermayeye eklenmesi yönünde kararlar alıyordu. B D D K bu sefer konuyla ilgili bir yorum yapmadı diyor arkadaşlar. Evet, e, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu eğer bankaların biz bu yıl kar dağıtım yapmak istiyoruz diye yaptıkları başvuruyu kabul ederse e, şüphesiz borsada bankalara yatırım yapan milyonlar diyebiliriz. Çünkü herkesin portföyünde neredeyse bir iki banka var arkadaşlar. E, bu yönüyle bir temettü geliri elde edebilir. Onlar için çok iyi olabilecek. Yani bankalara yatırım yapan e, insanlar için, yatırımcılar için iyi bir karar olabilir bu. Yani benim şahsi görüşüm B D D K'nın e, bu kararı kabul etmesi olumlu olur. Çünkü niçin olumlu olur? Abi bırakalım da biraz da yani banka hissesi olan insanlar ellerine biraz para geçsin. Çünkü zaten bankalar iki bin yirmi karlarını oldukça iyi şekilde açıkladılar. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ee, küçük bir kanala sahibiz. Bu kanalı büyütmeye çalışıyoruz. Abone olup bildirim zilini açarsanız bize faydanız olur. Lütfen bugün de bizden esirgemeyin. Hepinize bol bol kazançlar.